İlk kez anne baba olmak, çiftin hayatında muhteşem ama zorlayıcı bir dönüm noktasıdır. Eşler anne baba olmanın getireceği sorumlulukları almadan önce en az kendileri kadar birbirlerine de güvenmelidir.
Bebek evin neşesidir. Çifte yeni bir uğraşı ve eşi bulunmaz bir deneyim sunar. Ancak genellikle bebek doğduktan sonra çiftlerin evlilik doyumlarında azalma görülür. Çiftler karı kocalık rolünden anne babalık rolüne geçmeye çalışırken birbirlerine olan ilgileri azalabilir. Bazı anne babaların kendilerini tamamen çocuklarına adadıklarını, dünyanın merkezine çocuklarını oturttuklarını ve kendilerine hiç zaman ayırmadıklarını görürüz.
Bebek bakımını en çok enfeksiyonlardan ve oluşabilecek çevreden oluşabilecek, kapabileceği mikroplardan çok fazla tedirgin oluyorum ben.
Sağlıksız ürünleri kullanmaktan korkuyorum. Çocuğumun işte zarar görmemesi için.
Doktorlara soruyoruz hani nasıl bakacağız.
Genelde doktoruma danışıyorum ve en doğru cevabı ondan alıyorum, onu uyguluyorum çocuğum üzerinde.
Ya sağlık kuruluşlarına en yakın ya da aile büyüklerine.
Çocuk büyütmek zor ve meşakkatli bir iştir. Eğer anne baba zaman zaman kendilerine kaçamaklar, baş başa dinlenme ve eğlenme fırsatları oluşturmazlar, beslenmelerine ve sağlıklarına dikkat etmezlerse kendilerini yorgun ve hatta tükenmiş hissetmeye başlarlar. Buna bağlı olarak da çocuklarına karşı daha çabuk sinirlenen, tahammül gücü düşük ebeveynlere dönüşürler.